Gel. Hadi oyna sen balımla. Hadi gel.
Dudu çıkar.
Aa, geldi. Çok tatlı değil mi? Çok güzel.
Gidiyor.
Adı ne kızım? Kedinin adı ne?
Buyum. Ay.
Anam süslerle oynadı. <gasps> Düşürdü süsü. <laughs> Git bak bakalım balıma. Gel bakalım. Gel. Gel bakalım. Balım. Çok tatlı değil mi?
Midik.
Bıdık. Bıdık değil mi kızım?
Bıdık.
Bıdık çok tatlı.
Bıdık. İyi.
Bıdık.
Gidiyor.
Aa, balım süsleri elledi. Balım süsleri mi elliyor?
Yok. Gidiyor.
Gel sen de oyna balınla hadi gel.
Bayım. Dur. Dur. Bayım.
Balım. Gel.
Miyam dedi.
Çok tatlı, çok tatlısın sen. Bıdık bıdık.
Bıdık.
Bıdık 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 bıdık.
Bıdık.
Gitti. Gel.
Bıdık.
Bıdık.
O bıdık.
<laughs>
Bıdık.
Balım.
Bıdık.
Gel çık oradan de çık. Balım.
Bıdık.
Dur elleme anneciğim. Balım.
Bıdık.
<laughs> Balım.
Bıdık. Ah, çıkadı.
Balım. Ha, kuyruğuna bak. Masanın altına girdi değil mi? Oyna anneciğim hadi.
Anneciğim. Anneciğim çıkıyor.
Aa bak geldi balım. Bak gel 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 gel. Aa nasıl oynuyor.
Anne çıkıyor.
Aa bak nasıl gitti. Ay, atladı. Nasıl atladı? Nasıl atladı? <laughs> Gel. Gitti. Balım.
Çıkıyor.
Kedi değil kızım, balım diyeceksin. Adı balım anneciğim. Balım. Balım da çağır bakalım.
Bayım.
Balım. Gel çekelim fotoğrafını. Balım nasılsın? Dur ışık açalım balım. Işık yok. Balım. Bıdık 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 bıdık. Çok karanlık oldu dur. Balım.
Açıyorsun.
Aa, sen perdelerle mi oynuyorsun? Aa, ağzını kaçar ama o. Ağzına kaçar. Balım. <laughs> Bıdık. Anneciğim gel balıma bakalım gel. Onu elleme sen, o ablanın çıkardı. Gel sen buraya. Gel bakalım.
Yani.
Bak ne yapıyor balım? Aa perdeyle oynuyor. Gel bak bak. Aa ne yaptı? Perdenin arkasına girdi. Hani sen de saklanıyorsun ya. Kedi balım. Balım de bakayım.
Balım nasılsın? <laughs>
Anne. Çıkayım.
Biraz sonra abla verecekmiş anneciğim.
Aa, tamam.
Bak gel. Gel biz kediye bakalım.
Ya bu çikolatayı açıyor bak bu.
Onu kaldır.
Dur, dur, dur.
Anam, anam, anam kedi buraya girdi. Tam buraya koydum, burada dursun, burada dursun. Tamam.